Evet beyler, selamünaleyküm. Ee, bildiğiniz üzere Yaşar bir iki hafta önce e, tüm ticketları, panelleri çekti. E, bir hafta bekleyin falan yaptı.
yüz sekiz T S'ye gidin.
Ne?
yüz sekiz T S'ye gidin, sen konuş.
Ha, tamam bekle gireceğim. Ee, dediğim gibi böyle bir şey yaptı. Tabii bir hafta geçti. Tabii ki de ben de biliyorsunuz buraya geçtim. yüz dördü bırakmıştım. Tabii ki de geri döndüm. Ama şöyle bir hediyesini verelim dedim. Hediyesini de e, başlayalım, şöyle bir ticket saldırısı yapalım. Güzel bir ticket saldırısı. Güzel bir panel saldırısı yapalım şöyle bir. E, geldiğimizi anlasın. Ayağını biraz denk alsın. Anlasın e, kiminle uğraşacağını falan. E, dediğim gibi şimdi T S'sine başla. Ben de biraz paneline vurayım. Eğer e, hala söylüyorum beşinci onuncu oldu. Eğer özür dilersen gerçekten tüm samimiyetimle söylüyorum, bırakacağım. Tamam, şimdi ufaktan biraz da T S'lerine girelim.
Blocked user entered your channel. User entered your channel.
Onu attım mı yeri?
Error. Blocked user entered your channel.
Attım attım.
Blocked user disconnected from your channel. User in your channel. User in your channel.
Yani ben de geliyorum o T S'ye.
In your channel. User in your channel was banned from the server. Blocked user disconnected from your channel. Server. Blocked user disconnected from your channel.
Evet beyler, cümleten selamünaleyküm.
Blocked user entered your channel.
Tabii ki de köpekler yok zaten.
User entered your channel.
Banla hepsini.
Buddy entered your channel.
Şimdi beyler art bak yüz sekiz uyuyorum diye nickini yapmış. Beyler dediğimiz gibi eğer Yaşar abinize söyleyin. Gelip benim elimi öperse size daha saldırı atmayacağım.
User entered your channel.
Gecenin bu saatinde uğraşmayacağım. Yaşar abiniz artık sabah kalkınca düzeltir. Biraz oynayalım şöyle bir.
Blocked user in your channel was banned from the server.
Oğlum
Blocked user entered your channel. Channel edited.
Ne?
Error.
ben de yeşil oğlum.
Error.
Ona sana değişmediler lan.
Ben panelle uğraştım zaten. Abi.
Eklentileri sildim ben bayağı.
User entered your channel.
Gitti hatta şu an.
Ay yıldız
Şuraya, şuraya şuraya. P V P.
Bekle verelim hocam.
Oğlum gittim. Kim lan köpek?
Evet şimdi e, gruba ne yazıyorsunuz?
Blocked user disconnected from your channel.
Yazıyorsunuz ki bizi siktiler, bizi siktiler, ver, koşun Yaşar abi.
Lan yapsana. Oyundan T S çözümle buraya bağlan.
Kanka benim banı kaldırsana bir şeyden.
Yok.
Senin sesine ne oldu amına koyayım?
Blocked user entered your channel.
Mobilden giriyorum, banı kaldır.
Gençler şimdi ne yapıyorsunuz biliyor musunuz?
Gördüm.
Hemen yüz dörde geliyorsunuz.
Ya server taşını yüz dörde geç.
Köpek birazcık uğraşsın.
Your channel was edited.
yüz dörde geçmeyen hepinizin anasını götünden sikeyim yüz sekizle.
Uf.
Oğlum yüz sekizden adam kalmamış. Bunlar az önce yirmi altı kişi değil miydi lan Orhan?
Oğlum bir boss sokuyorlar akıllara zarar.
Bilmiyorum ki kanka.
Bir boss sokuyorlar biliyor musun, akıllara zarar.
Bir anda yirmi altı kişi çıkartmışlar ya. O da güzel hocam, o da güzel. Orhan sen videoyu kapattın değil mi?
Hayır hayır.
Beyler e, bizim videomuza like
He?
Hayır, kapatmadım.
atanlara Yunus abi veriyoruz ha.
Blocked user in your channel was banned from the server.
Tamam kapat videoyu. Gören gördü. Bunun devamı da gelecek şimdi. Haberiniz olsun böyle.
Bir dakika kanka dur.
İzlediğiniz için eyvallah.
Az daha uğraşıyorum dur.
Eh, tamam odalarla, odalarla uğraşmayacağım zaten. Paneli, paneli göster Orhan. Gir panellerine. Sonra işte panele vurmadınız ay.
Buddy in your channel was kicked from the server.
Ben jailbreak ayarlarını kapatayım, uğraşsın köpek.
Ben troll oynuyorum bayağı.
Ben de oynuyorum işte.
Blocked user entered your channel.
Odaları silek mi abi?
User in your user in your channel.
Jailbreak modunu kapattım.
User user in your channel was banned. User in your channel was banned from the server.
Ne oluyor lan?
Oo.
Ya sen seri banlama mı yaptın? Alo.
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 Alo. <laughs>
Yaşar üzülecek ama bak gecenin bir vakti vurduk diye.
Ya oğlum ne üzülmesi, ağlayacak artık o derece.
Server group assigned.
Deathmatch işte.
Ayıp ayıp ya.
Deathmatch açıyorum.
Berke neden vuruyoruz ya? Bak videoyu bitirmedim hala. Bir konuş, neden vuruyoruz?
Buddy joined your channel.
Ha şimdi ben
Blocked user entered your channel.
heh, neden vurduğumuzu söyleyeyim beyler. Şimdi e, siz bu Yaşar Aykaç tüm çocukların parasını yiyerek böyle gününden keserek falan parasını yiyor.
Blocked user in your channel was banned from the server.
Sonra çocukları atıyor. E, şu an bile daha yeni e, şey Face gruplarına baktım. Ali Can Tekin diye bir çocuğun yazmışlar ki işte e, yönetime toplantısına gelmedin. E, gününden kesildi yazmışlar. Çocuk da işte benim sorunlarım vardı yazmış. Ha dediğim gibi kısacası sen gidip de küçücük çocukların hakkını yiyen tam bir orospu çocuğusun. Face'teki grubunda gördüm. İstiyorsan grubunda temizlik yap. Face'te yazmışsın ki Instagram'ı takip edene ortak. Bu şaka olsa bile şaka da değil bence.
Buddy entered your channel.
Yani sen böyle bir orospu çocuğusun. Herkes de seni artık bu saldırılarımızı tanıyor. Daha da nasıl yanında duran var? Aslında durmuyorlardı. Onu da söyleyeyim sana.
User disconnected from your channel.
Ya dediğim gibi tek vurma sebebimiz bu. Yaşar gelip bana e, böyle kayıt alacağım ben. Yaşar gelecek, özür dileyecek. Ben olayı bitireceğim. Yoksa devam edecek bunlar. E, bu arada ticketlarında da on üç kişiye yaklaşık adam ekli Yaşar. Yani biraz bunları düşürt gerçekten, yoksa ayırt edemezsin şu an. Biraz da yakınlarına önem ver.
Insufficient channel deleted.
Çünkü bu kaç oldu biliyorsun.
Insufficient channel deleted.
O kadar kişi attın, yine vurmuştum.
Permissions deleted. Permissions.
Bırak
Channel switched. Error. Channel switched. Channel switched.
haberin olsun. Kapat sen de Orhan videoyu.
Insufficient deleted. Channel
Çok
Panel sen
deleted.
uzun sürdü.
Permissions.
Tamam kanka.
Yaşar ananı öldüreyim son kez.
Orhan panel sen de işte.
Buddy left your channel.